Var ya, ben senin ağzını cırt diye yırtarım hanım. Madem eskisin, çık git adamın hayatından ya. Biz ciddi bir münasebet içindeyiz. Arşivde.
Hah, onun için gecelerini benimle geçiriyor değil mi? Kız kurusu.
Sana o lafı aynen geri iade ediyorum. Şişko.
Bir kere ona geri iade etmek denmez. Ya geri vermek denir ya iade etmek denir. Kör cahil. Burhan, bu kadın ilişki milişki bir şeyler diyor.
Amca kızı Naile ha? Bana bunu nasıl yaparsın ya?
Bir Burhan Altıntop <clears throat> böyle bir durumda şöyle düşünür.